Eğer zihinsel olarak zihninizi yönetemiyor, davranışlarınızı yönetemiyorsanız iş hayatında başarılı olamazsınız. Ben iş hayatına işte biraz evvel dediğim gibi sıfırdan başladım. Her şeyimi kendim yaptım. Kendi birikimimi oluşturdum. Yatırım yapabilecek seviyeye yine iş hayatında sıfırdan başlayıp geldim. Finansal özgürlük noktasına yine böyle geldim ve bunu yapmak isteyen kişilere tabii ki de hem ustalaşma anlamında hem zihinlerini yönetme, hem davranışlarını yönetme, hem şirketlerini yönetme, belli bir birikim yaratma ve ondan sonra da bunu akıllı yatırımlarla büyük bir servete dönüştürme konusunda destek olabileceğimi gördüm yıllar içerisinde. Ve bununla birlikte yatırım yaptığım startupların girişimcilerine yavaş yavaş mentörlük yapmaya başladım. Aynı hayat amacımla, yani bende herhalde bir şey değişmedi hiç. Ve o yüzden baktığınızda Nevşah kimdir'in aslında cevabında arkasında çok net bir duruş da görüyorsunuz. Bunu ben öğrencilerimden hep alıyorum yorum olarak. Yani aynı anda birçok şey yapıyor gibisin. İşte kitap yazıyorsun, bir tane sahne şovun var, işte bir taraftan eğitim veriyorsun, öbür taraftan girişimcisin, yatırımcısın. Birçok şey yapıyor gibi gözüküyorsun. Ama aslında core, yani at the level of core being, varlık ve varoluşsal sebep noktasında çok netsin, net bir duruş sergiliyorsun, hiç değişmiyorsun diye de yorum alıyorum. Aslında benim evet birçok şey yapıyor gibi dışarıdan beni iyi tanımayanlar veya işte daha yüzeysel birkaç tane belki haberimi görenler, birkaç yerde benimle ilgili işte bir şeyler okuyup fikir sahibi olanlar belki farklı farklı yönlerde gidiyorum gibi algılayabilirler. Ama aslında ben hayat boyu tek bir yönde gittim hep. Hiç farklı bir yöne sapmadım. Çok net bir duruşla ilerliyorum hayatımda. Çünkü varoluşsal sebebimin farkındalığı içerisindeyim ve varoluşsal sebebimi çok erken yaşlarda buldum ben.